Sadece surenin 56. ayetini bir hatırlatayım. Çok nefis bir ayeti kerimedir. Genellikle de yanlış tercüme edilir. Tercümesi şöyle olmalıdır. Ayetin metni şu. İnneke la tehdi men ahbebte. Ey peygamber, sen senin sevdiğine hidayet edemezsin diyor Allahu Teala. Yani sen birini seviyorsun diye ona hidayet veremezsin. Peygamberimize diyor. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Ancak Allah dileyene hidayet eder, isteyene hidayet eder. Benzer bir mesaj Bakara suresi 272. ayette vardı. Leyse aleyke hudahum velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Onların hidayete erdirilmesi senin işin değil. Allah kimi isterse ona hidayet eder buyuruyor. 271. ayetinde, 272. ayetinde Bakara suresinin. Burada da mesela Hazreti Peygamber'in amcasıyla alakalı olduğu söyleniyor. Ölürken işte iman etmiş olarak ölmesini istiyor Peygamberimiz. Bu ayetin onun üzerine indirildiği ifade ediliyor. Öyle ya da böyle. Hazreti Peygamber ya da bir başka insan sevdiğine kendisi hidayet edemez. Hidayet kurumu Allah'a aittir ve Allah isteyene hidayet eder. Hidayet için bir adamın bir irade ortaya koyması lazım. Biz Fatiha'yı da bu duyguyla okumalıyız. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bize dosdoğru yolu göster. Ya Rabbi bizi dosdoğru yola ulaştır. Sizin böyle bir çabanız olacak ki onun doğrultusunda Allahu Teala sizin için hidayeti yaratmış olsun. Dileyene hidayet etmek Allahu Teala'nın taahhüdüdür. Kasas 56. ayet bunu söylüyor.